Şimdi Efendi Hazretleri öyle büyük bir velidir ki, öyle keramet sahibidir ki, Hasan Efendi hocamızın ne zaman vefat edeceğini bile bize bildirmişti. Evet. Ben bunu özelde konuştuğum kaç kişi var şahit getiririm. Benden sonra iki sene yaşar dedi. Ve iki seneye kırk gün kala vefat etti. Sen Mahmud Efendi Hazretlerinden dalga mı geçiyorsun ya? Bundan sonra olacaklar hakkında da bazı şeylerde bana bildirdiği var. Bazı kanallardan, başka keşif elinden de bildiklerim var. Her bildiğim her dakika söylenmez. Şunu bilin ki biz doğru yoldayız. Şunu bilin ki Efendimiz'in kerametleri devam ediyor. Ha Efendi bunu rüyada söylemedi bize. Ta seneler evvel söylendi bu iş yani. Ben bunu ne kadar insanlara söyledim. Dolayısıyla e, şimdi Allah'ın dostları kerameti haktır. Gaybtan Allah bildirirse bilir. Vefat edeceğini kimse kimse bilmez. Ama Evliyaullah e, bilebilir. Kerameti haktır. Kerameti bildirdi. Her şey, bundan sonraki süreci de bildirdi. Ne olacaklarını da bildirdi. İsmail Ağa'nın durumunu da bildirdi ne olacağını. Hepsini bildirdi. Yani hepsini derken zaten iki üç meseleyle bütün mesele açığa çıkıyor. Ben şey miyim şimdi? Söyle, söyleyemem şu an bu olacakları bitecekler. Ama bilin ki bazı şeyleri bilerek yapıyorum. Körü körüne iş yapmıyorum. Efendiden bilerek yapıyorum. Dünya kadar şahit getiririm size bunları, bazılarını söylediğimi ve çıktığını. Dolayısıyla e, tamam mı kardeş? Merak etme, burada yanlış olmaz. Nefsimizi tezkiye için konuşmuyoruz.